Peki Özgür Özel e, yani şimdi yüzde altmış alacağına inandığımız gibi bir söz söylüyor ya.
Olabilir.
Ya ben bu sözlerin de e, böyle çok kanıtlanabilir. Yani anket, tamam anket diyorsunuz, anket sonuçları diyorsunuz ya. Kılıçdaroğlu'nu yüzde altmış gösteren anket sonuçları da bulurlar kendilerine göre. Yani bu e, Özgür Özel'in sözlerinden Kılıçdaroğlu'na kapının kapalı olduğu sonucunu çıkartmak da bence böyle çok keskin e, bir tutum gibi geliyor. Yani sonuçta der ki e, ya biz genel başkanımızın bu işleri yapacağını, yüzde altmışlara vuracağını, on puan fark atacağına inanıyoruz der. Yani bu bir inanç işi. Öyle öyle yorumlayabilirler yani. Siz istediğiniz kadar anket koyun önüne. Bak senin genel başkanın bu kadar oy alıyor kardeşim falan deyin. Başka bir anket gösterir.
Ama ifade var orada. Diyor ki heyecan olacağını, risk olacağını hissettiği an zaten kendisi buna girmeyecektir diyor. Yani ben nezaket derken bu ifadeyi kastettim. O ifade şu demek. Yani demek istiyor ki bizim genel başkanımız da bir gün gerçeği görecek diyor. Kendisinin bunu başarmasının riskli olduğunu, başkalarının daha kolay başarabileceği, başarma ihtimalinin daha yüksek olduğunu bir gün göreceğini düşünüyorum diyor. Bence çok nazikçe ve dürüstçe ifadeler var orada.
Ben torunlara ne anlatacağım demiş. Özgür Özel ne demiş? Ben torunlara ne anlatacağım? on üçüncü Cumhurbaşkanı seçildiği güne kadar vekili bendim. Bundan güzel bir hikaye olamaz. Ha, burada Kemal Kılıçdaroğlu'nu tarif ediyor değil mi?
Evet.
Kimin vekilisin? Kemal Kılıçdaroğlu'nun. İşte aynı konuşmada demiş bunu.
Onu da evet orada da Kemal Bey'i kastetti.
Ay, ya ben hani bu siyasetçilerin yaptıkları açıklamaları böyle alıyoruz biz, deşiyoruz filan, hani oradan o anlamı çıkarıyoruz ama evet yani şimdi Onur gönderdi.
Olabilir. E şimdi onu duymamıştım ben, okumamıştım.
Ben torunlarıma ne anlatacağım? on üçüncü Cumhurbaşkanı seçildiği güne kadar onun vekili bendim. Bundan güzel bir hikaye olabilir mi? Ne güzel bir hikaye diyor.
Aynen o açıklamanın hülasa şey e, Kemal Bey'in haberi olmadan yapılması mümkün değil.
Ha.
Yani siyasi arenada mümkün değil. Böyle işlemiyor sistem Türkiye'de.
Yo, yo, yani siz şey mi diyorsunuz? Özgür Özel bu açıklamayı Kemal Bey'in bilgisi dahilinde yaptı diyorsunuz.
Evet.
Ya ben ona katılmıyorum.
Öyle olmalıdır diyorum.
O yani
Ya Kemal Bey'le Özgür Özel karşılaşsa, ben şöyle anlatıyorum, anlıyorum. Kemal Bey'le Özgür Özel karşılaştı. Ya Özgür, sen böyle bir açıklama yapmışsın. Evet yaptım Sayın Genel Başkanım. Peki ne demek istiyorsun? Sayın Genel Başkanım, sizin on puan farkla kazanacağınıza yürekten inanıyorum. Sizi kastettim der.
tabii onu da söyler.
Biter. Vallahi bir siyaset böyle değil mi ya?
Da, aynen, aynen siyaset öyledir.
Onu da söyler, şunu da söyleyebilir. Ben sizin on puan fark atamayacağınızı bir riski gördüğünüz anda adaylıktan çekileceğinize de inanıyorum der.
İnanıyorum der.
Kemal Bey de buna itiraz etmez.
Çekilmezse etmez.
Yani
Kimsenin itirazı yok. Ya bu siyaset böyle bir şey arkadaşlar. Biz niye siyasete girmiyoruz?
tabii canım yani.
Şey vardı ya, siyaset ve sosis nasıl yapıldığını bilseniz ikisini de yemezsiniz diye. İşte tam o söz yani.
Evet, sosis yemiyoruz biz ya.
Yok valla ben çok teklif alıyorum da yani maceraya tahammülüm yok onun için.
Girme abi, ne, ne işin var ya sen?
Bir de şey var, Türkiye'de gazetecilerden siyasete girenler genelde bir yerde geri dönmeyi tercih ettiler sonra da. Evet, ona bir dikkat etmek lazım.
Evet, evet. Hiç gerek yok.
Çünkü buralarda bazen çok iddialı oluyor gazeteciler. Sonra siyasete girdikleri zaman başka bir dünya.
Siyaseti siyasetçiler yapsın.
Bence de öyle.
Yani.
Evet Hakan Bey.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten şu tanımlardan, yani bu tanımlardan bir şey çıkmıyor. Yani buradan bir aday profili çıkmıyor.
Ya burada aslında Recep Tayyip Erdoğan anlatıyorlar
Profil çık.
Bir bir şey bir şey
yani toplumun.
<laughs>
Hayır şimdi bakın.
Hakan
Ama
Bak şimdi.
Hak, Hakan Bey
uzlaşmacı ve özgürlükçü diyor.
<laughs>
Hayır bakın
bir, bir
Yapmayın Zafer Bey.
ya
şey bir şey
Yani.
toplumun,
bir şey bir şey
Bir tek
Hilmi çok özür dilerim.
anlatacağım.
Tayyip Bey çıkmıyor burada.
Allah aşkına milletin tamamını kucaklayan Erdoğan dışında bana kimi gösterebilirsiniz ya? Liyakat sahibi diyor. Yani bugün bırakın Türkiye'yi, Avrupa'nın en deneyimli siyasetçisi. Dünyada hakikaten öyle.
İşte tarafsız ve bağımsız bir gazeteci yorumu oldu.
Hayır şimdi bakın. Ya Onur Bey bırakın onları ya, o çok önemli değil. Biz tarafsız gazetecileri de görüyoruz. Ya bugün Rusya ile Ukrayna savaşıyor. İki ülkeyle diyalog kurabilen, iki liderle diyalog kurabilen tek insan Recep Tayyip Erdoğan.
Kesin kesinlikle.
Yani şimdi bunlar az buz şeyler değil. Bakın bu örneği daha önce de verdim. Savaş çıkmış. Yağ dolu gemiler Azak Denizi'nde kalmış. Telefonu kaldırıyorsun Putin'e, diyorsun ki ya gemileri gönder. O da diyor ki hay hay. İşte bu liyakat sahibi kısmı var ya, tecrübe var ya, deneyim var ya. Bu o işte.
İşte
Abi Kılıçlar,
Ya bu işler,
gençlerin de önünü açsın diyoruz biz de.
Kılıçdaroğlu Cumhurba Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olunca Putin'i arar.
bu işler öyle kolay değil.
O da yağ gemilerini gönder der.
Hayır bir de gençlerin de önünü açsın. Hep Tayyip Bey böyle
Ama şimdi
Ya Putin telefona çıkmazsa?
şey yapana kadar olmaz yani.
bakın bakın bunu destekleyecek başka bir şey söyleyeyim. Dünyada her dönem birkaç tane lider olur. Ee, dünya siyasetini belirler falan. Ancak bugün dünyada dünya siyasetini ya da dünyanın kriz alanlarında ilişkin söz söyleyebilen tek bir lider var. O da Tayyip Erdoğan.
Ya aslında şöyle, şunu söyle,
Buna itiraz etmeyiz herhalde.
Ederiz de işte konu o değil diye şey yapmıyorum.
şöyle bir, neyse konumuza gelelim, dönelim.
Evet.
Şunu, şunu, şu herkes ya bu yani olumlu özellikler saymışlar.
Burayla ilgili de bir şey.
Ya herkes kendi takdir ettiği, beğendiği, sevdiği, lideri olarak gördüğü ismi bu olumlu sıfatlara layık bulur. Bu doğal, doğal bir şeydir yani.
iki bin yediden bir örnek anlatayım mı?
Hayır, hayır, yani Erdoğan üzerine değil.
Yok şeyle, bu, bu yok Erdoğan falan değil.
İki, ya iki bin yediye dönmeye gerek yok.
Ama yine bir böyle bir şeyde
Dönecek o, dönecek.
iki bin yedi ne olur dönmeyelim. Boş ver ya. Şu ta bugüne dönelim.
başka bir şey, bu ANAP'ta hani bir şey bir şey bekleniyordu ya, bu üç yüz altmış yedi kararı vardı falan.
Abi bu ne olur vallahi tarih şeyine girmeyelim. Bu, bu tariflerle ilgili bir şey söyleyecekseniz söyleyin.
Yok orada yani saatlerce oturup da aslına bakarsanız böyle bir e, flu bir şeyin çıkmış olmasıyla ilgili bir şey.
Neydi? Ne çıktı yani?
E, orada hani ANAP'ın ANAP'ın ne karar verileceği e, bekleniyordu.
Tartıştılar, ne oldu? Bir cümle.
Dışarıda gazeteciler, tüm basın bekliyordu. Ancak orada e, Otura, oturanlar, orada konuşanlar aslına bakarsanız muhabbet edip dışarıdaki bekleyenlerin e, taleplerini karşılayacak herhangi bir şey üretemediklerini
Kim çıktı?
Ha tam aslında burası işte o.
e, bir süreç.
Aslında burada konuşulan şey bunlar değil.
Tabii.
Burada konuşulan şeyler olması gereken.
Ka- kamuoyuna bir şey vermeleri gerekiyorlar, bunu verecekler.
Ben olsam orada ne konuşurdum? Konuşulacak şey şudur. Yeni bir seçim sistemi geldi. Eskiden milletvekilleri
Tabii.
Onu da konuşmuşlar.
ittifak içinde dağıtılıyordu.
Konuşmuşlar onu da.
İşte bu başka şey konuşulamaz. Bunları belki konuşmalarına gerek de yoktu. Bunlar idare-i maslahattan
Tabii.
Ama o da,
Siyasi
yazılan şeyler.
ama
Doğru.
partiler yasası konuşulmamış ama mesela.
Kesinlikle.
kamuoyu, kamuoyu bu masadan artık hani ben şimdi ben vatandaş olarak
En çok o konuşulmuş.
Adaydan öte milletvekili sayısı da önemli.
beyler bir dakika ya, ben vatandaş olarak vatandaş gözüyle bakıyorum. Yani sıradan vatandaş, bana ne senin ittifak içinde ittifak yapacakmışsın da seçim yasası filan. Vatandaş bunlarla ilgilenmez, bu detaylarla. Bunlar detay kalır.
Ama siyasetçi ilgilenir.
Ya siyasetçi ilgilensin, bir şey demedim. Vatandaş altı lider toplanmış, ne konuşmuşlar, bize ne diyorlar diye baktıklarında diyorum ki bu onlara söylenmiş bir söz, bu altı şey sıfat bir şey demiyor diyorum ya, bir şey demiyor yani. Benim
Tamam, başka türlü söyleyeyim sizin söylediğinizi.
Ya Onur Bey, Onur Bey.
Söyle. Belki bunlar konuşulmamışsa bile vatandaşa tabii ki bunları konuştuk diyecekler. Ama gerçekten konuşulacak şey milletvekili sayısını nasıl paylaşırız?
E tamam, tam da bu bağlamda size bir şey sorayım.
Mevzu bahis budur.
Ya sizin o masadaki üç ya da dört partiden fazla son seçimde bile oyunuz var. Bir dakika.
bir nokta üç oyumuz var.
bir nokta üç oyunuz var.
Evet.
Siz niye o masada yoksunuz?
Onu hakim partinin davet etmemesine bağlayacaksınız. Yani biz davet almadık ki orada olalım. O yüzden ben zaten bazı şeyleri konuşurken çekinerek konuşuyorum. Yani davet edilmediğim masanın dedikodusunu yapar pozisyona düşmek istemiyorum yani.
Son yerel seçimde var ya, bir nokta üç oy aldı onlar.
peki davet edilmediniz mi?
Davet edilmedik.
Ha, bu arada bir nokta üç ha, D S P
Niye niye
Ha,
oy aldı.
etmiyorlar size ya? Da Babacan'ı, Davutoğlu'nu ediyorlar da.
Ev, sa- ev sahibi olmadığım için bir şey değil. Hani ev sahibi niye davet etmedi bilmiyorum ama davet edilmedik.
Neyse o ayrı ayrı bir konu.
Bunu söylemek lazım yani.
ama, ama önümüzdeki seçimin belirleyicisi de e, tabii D S P'nin oyu e, tek başına konuşulma, e, konuşmaktan, D S P'nin oyunu konuşmaktan öte henüz it, herhangi bir ittifak içerisinde e, tarafını belli etmeyen partiler belirleyecekler.
Yer almayan partiler de var. Onları da konuşacağız. Peki bir şey soracağım Hakan Bayrakçı.
Buyurun.
Şimdi bu altılı masa, bu kaçıncı toplantılarıydı dünkü?
Üç.
üç.
Üç. Önce C H P'de mi toplandılar?
Önce Çankaya Belediyesi'ne ait bir mekanda
Bak yani he
yirmi sekiz Şubat.
toplandılar.
orada. Sonra Deva'da
Sonra Deva'da, Ali Babacan'ın partisinde, bugün Gültekin Uysal Demokrat Parti, bir sonraki de Gelecek Partisi Ahmet Davutoğlu'nda olacak.
Davutoğlu. Davutoğlu'nun partisinde toplanacaklar.
Hı.
Peki benim şöyle bir tezim var. Bu altılı masa toplantıları böyle düzenli bir ara, düzenli aralıklarla rutine binerek, o onun ev sahipliği, bunun ev sahipliği falan diye sürdükçe, yine siyasi iletişim açısından söylüyorum, böyle bir bıkkınlık, bir dikkat merkezi olmaktan çıkma, e, ya bunlar toplanıyorlar, toplanıyorlar, hiçbir sonuç çıkmıyor duygusu yaratabilir mi? Yoksa tam tersi, ya ne güzel işte altılı masa, ittifak devam ediyor, harika, şahane duygusu mu yaratır? Hangisi?
Şimdi vatandaşın, seçmenin bakışıyla, yani algı açısından söylüyorum. E, tabii bir umut beklentileri var sürekli. Yani muhalefet bir şeyler yapacak, bu kez başarılı olacak filan diye. Ve tahminimce o masadaki üç ya da dört lidere o parti, onların partilerine oy vermiyor olsalar bile ya oradan iyi bir şeyler çıkabilir diye bakan bir muhalif seçmen kitlesi var. Yani karışık gibi bir cümle ama şöyle. Mesela C H P'nin yirmi beş puanı mı var? Seçmeni belki kendi partisinin şeyini görüyor, sonuçlarını görüyor. Ama şunu düşünüyordur. Ya o altılı masada hani böyle akıllı fikirler çıkaracak, iyi planlar yapacak birileri var. Mesela açıkçası ben de tam objektif bir bakışla üç ya da dört genel başkanı o masada yani bu, bunlardan iyi bir fikirler çıkabilir diye bakıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi seçmende de e, böyle bir bakış olabilir. Dolayısıyla onu sürdürmekte her halükarda fayda var.
Yani o şeyde şey demezler.
Yani o masanın önemi şu.
Ya artık sıkıldık, buradan da bir netice çıkmıyor.
Yok.
Hep toplanıyorlar, toplanıyorlar, aynı şeyler. Duygusu çıkmaz mı?
Niye çıkmaz? Şimdi C H P'nin, Türkiye'nin dörtte biri C H P'ye oy veriyor. Senelerdir. Gariplerim yılmadılar yani. Şimdi bu dörtte bir kendi gen, parti genel başkanlarının e, evet başaramadığını ve başaramayacağını görüyorlar ve gördüler.
Domine ettiği.
Anladılar nihayet. Bu durumda bir dediniz ya bir ittifak oluştu. Tek ümitleri böyle bir işbirliğinden bir şey umabilmek.
Ha masada masadakiler ya Kemal Bey sen aday olma, bak senin kazanma şansın yok diyebilirler.
Ha? Ha?
O ümidi bağladıkları için.
Bravo. Tabii ki, tabii ki.
Peki e, Hilmi, sen araştırmalar yapıyorsun ya, orada şöyle bir soru, doğru bir soru olur mu? Hani vatandaşa, genel kamuoyuna, C H P'ye oy verenlere değil sadece, herkese. Hı hı. Altılı masanın artık rutine binen e, ya da belli aralıklarla toplanmasını destekliyor musunuz, benimsiyor musunuz diye bir soru sorulur mu ankette, araştırmada?
Biz sorduk altılı masanın e, bir işte iktidar alternatif olup olmayacağını sor.
Yok, onu sormuyorum. Hani altılı masa iktidara alternatif olur mu sorusu
E, evet.
Onu sormuyor İlmi.
Hı hı.
ayrı bir soru.
Evet.
Ne dediler ona?
Yani orada aslına bakarsanız çok büyük bir inanç yok altılı masanın. E, herkes kendi şeyinden tarafından bakarak e, olayı değerlendiriyor.
Kutuplaşmayı dağıtan bir durum yok yani.
Evet, evet. Yok, yok.
Peki altılı masanın belki orada incelik belirginleşebilir. Ee, yani mesela Millet İttifakı'na oy vereceğini söyleyen ankete katılanların vereceği cevap önemli. Bunun böyle rutine binmesinden sıkıldınız mı diye sorabilir misiniz?
Evet. Ee, yani bir dahaki çalışmada belki sorabiliriz.
Tamam.
Ama şimdi
Biz de sorarız
Siz de
burada da
ama bir şey ilave edeceğim.
sorun, evet.
bur, burada aslına bakarsanız bu e, belli bir rutine binmesi aynı zamanda oradaki konsolidasyonu ve oradaki altı partinin bir şekilde iç içe geçmesi, birlikteliğinin güçlenmesi, pekişmesi açısından taktiksel olarak bir kullanılıyor olabilir.
Hilmi Bey söylesin de.
E, arada kriz yok.
Evet.
Herhangi bir sorun yok. İşte Gültekin Uysal öyle dedi ama açtık.
Hı hı.
İşte e, Temel Karamollaoğlu şöyle dedi.
Yok.
Üç iç, ittifak içinde ittifak.
Öyle bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Ancak çok e, derin sıkıntılar da var. Mesela e, evet.
O ayrı. O ayrı. Yani bu görselin e, aramızda kriz yok mesajı vermesi bakımından iyi.
Evet.
İç, iç, iç işlerinde belki derinlerde krizler vardır. O ayrı bir şey.
Tabii ama şunu da göz ardı etmemek gerekiyor ki dün geç saatlere kadar toplandılar. E, sonra açıklama yaptılar. E, çok gündemi sarsıcı bir açıklama da olmadı. E, beklenen heyecan oluşturan bir durumda olmadı. E, bu da belli ölçüde etkisini de azaltan bir durum. Bir, evet, aşınmaya yol açıyor.
Aşınmaya yol açabilir. Peki.
Bir şey ilave edeceğim Hakan Bey bu sorunuza cevap olarak.
E,
Şimdi bu masaların, masanın toplanması AK Parti seçmeni açısından bile önemli. Neden diyeceksiniz? Şimdi orada mesela bir tereddüdü olup da ya da bu ekonomik sebeplerden ya bu sefer hani bir başka bir adres bulayım diye bakan yüzdesi her neyse farklı farklı rakamlar çıktığı için bu kitle bile o masaya bir umutla bakabilir. Niye? E şimdi o kitle biliyor ki Kılıçdaroğlu olmaz olmayacak. Olsa vermem diyor zaten. Ama oradan diyorlar iyi bir isim çıkarabilir bunlar.
ama ben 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 gene a, altılı masanın fotoğrafı var mı?
Ona belki verebilirim. İşte dolayısıyla masanın mevcudiyeti her anlamda önemli.
Ya ben de bu konuda ben de bu konuda hiç sizin gibi düşünmüyorum. Yani tam tersi düşünüyorum.
Mesela ne gibi?
Her zaman biz genelde aynı düşünürüz ama ya ben mesela ben Millet İttifakı'na Zafer'in söylediği gibi danışmanlık yapsam, yani şu görüntünün aleyhte bir görüntü olacağını söyler ve bu bundan acilen vazgeçmeleri gerektiğini onlara öneririm.
Aynı düşünürüz, evet.
Çünkü şimdi bizim
Hı.
Tek lider gerek.
vatandaşımız şöyle bakıyor olaya. Ya diyor, şu anda diyor iyi kötü bir AK Parti var başımızda. İşte Erdoğan var lider. Ee, yani tamam sıkıntılar var, ekonomik sıkıntılar var. Ee, fakat biz buna alternatif olarak önümüze sunulan bu diyor.
Şimdi diyor biz bunlara oy versek diyor mesela. Ben birçok insandan da duydum. Apolitik insanlar bunlar.
Hı.
Ya hangisinin sözü geçecek diyor. Yani Babacan mı burada diyor söz sahibi olacak? Kılıçdaroğlu mu? Çünkü bunlar farklı farklı şeyler düşünen insanlar. Temel Bey'le Kılıçdaroğlu'nun farklılıkları var. Davutoğlu'yla Babacan'ın farklılıkları var. Yani Gültekin Bey'i çok iyi tanımıyorum. Kemal Bey'in partisinden kaynaklanan farklı görüşleri var. Meral Hanım'ın var. Bunlar iktidar olduğunda her kafadan bir ses çıkacak, bir böyle bir problematik doğabilir endişesi insanlarda hakim oluyor. Bence hani bu fotoğrafı vererek bu endişe halini daha da pekiştiriyorlar. Ben onların danışmanı olsam böyle bir ittifak yapın, arada e, görüşün, temasınız olsun. Fakat böyle bu görsel malzemeye fazla abanmayın derim açıkçası.
Ahmet Hakan Bey bir şey ekleyebilir miyim?
Bilmem anlatabildim mi söylediğimi?
O zaman anladım.
Ben Estağfurullah buyurun.
Evet, özür dilerim Onur Bey. Şimdi bir kere şu açıdan haklısınız. Bakın orada bir şey gösterebilir miyim ben?
Gel buyurun buyurun.
Şimdi açıkçası o açıdan bakalım, hadi bakalım. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Davutoğlu için, bakın altılı masanın bir bireyi değil mi? Heh. Cumhuriyet tarihinin en başarısız Dışişleri Bakanı dedi.
Benim programımda dedi en çapsız dedi.
En çapsız dedi, pardon.
Benim tarafsız bölgede dedi.
Sadece, evet, bu burada dedi. Heh. Suriye politikaları yüzünden demediğini bırakmadı.
Hatta ben dedim ki kendisine ya Davutoğlu'nun Stratejik Derinlik diye bir kitabı var. Hiç okudunuz mu dedim, yani bir baktınız mı? Ne bakacağım dedi, ben dedi görüyoruz işte yaptıklarını. Onu da dedi yani.
Şimdi Davutoğlu'nun da Kemal Bey hakkında çok ağır ifadeleri var o dönemde.
Şimdi var, var. Şimdi bir kere seçmen bunları takip etmiyor diye düşünülse de her şeyi takip ediyor. Ee, muhalif seçmenin tek derdi ana muhalefetten, liderinden umduğu başarıyı göremeyince çareyi bir şeylerde aramak zorunda kalıyorlar. Bu masada sadece da, Sayın Davutoğlu değil, başka tezatlar da var. Bakın masada muhalif seçmenin e, AK Parti'nin bir başbakanı oturuyor burada. Başbakanlığını yapmış birisi oturuyor.
E, Başbakan Yardımcısı, Dışişleri Bakanı, Ekonomi,
Davutoğlu. AK Parti'nin bütün ekonomisini e, iki binlerin başlarında yönetmiş bir Maliye Bakanı oturuyor.
Dışişleri Bakanlığı da yaptı.
Evet. E,
Havalimanında Dışişleri Bakanı iken bir ülkeye giremedi, İskandinav ülkelerinden birisi.
şimdi
Orada kal.
O zaman eleştirmiş miydiniz?
Eleştirdim tabii.